Bulgaristan'da artan fiyatlar nedeniyle ülke çapında süpermarket boykotu planlanıyor. Bulgaristan, artan fiyatlar nedeniyle süpermarket boykotlarına katılan Balkan ülkeleri arasına katıldı. Başlangıçta Hırvatistan'da başlayan bu girişim şimdi diğer Balkan ülkelerine de yayılıyor ve Bulgaristan kendi protestosunu organize ediyor. Boykot, sosyal medya, özellikle Facebook üzerinden "Sistem Bizi Öldürüyor" hareketi, Bulgaristan Tüketiciler Federasyonu ve Birleşik Emekliler Sendikaları gibi çeşitli organizasyonlar tarafından düzenlendi. Gruplar 13 Şubat 2025 tarihinde ülke çapında bir boykot çağrısı yaparak Bulgaristanlıları hiçbir marketten, süpermarketten veya perakende zincirinden alışveriş yapmamaya davet etti. Organizatörler yaptıkları açıklamada son haftalarda temel gıda maddelerinin fiyatlarında keskin bir artış yaşandığını ve bunun yoksulluk sınırının altında yaşayan 800 bin emekli ile düşük gelirli çalışanlar için felaket niteliğinde olduğunu belirtti. Bu kesimler temel gıda ve yaşam giderlerini karşılamakta zorlanıyor. Ayrıca yabancı perakende zincirlerinin Bulgaristan'daki şubelerinde bu zincirlerin kendi ülkelerindeki fiyatlardan daha yüksek fiyatlarla ürün satmasına tepki gösterildi. Yaşam standartlarındaki büyük farklılığa rağmen tereyağı, süt, peynir, et ve şarküteri ürünlerinin Bulgaristan'da daha pahalı olması öfke yarattı. Boykotun amacı bu fiyat artışlarının neden olduğu mali baskıya dikkat çekmek ve geniş halk kesimlerini etkileyen bu soruna karşı bir tepki oluşturmaktır.